A B C'de paralelkenar D E E A'ya C F F B'ye eşit olduğundan F E A B ve C D E F de bir paralel kenardır. E ile B'yi ve L ile B'yi birleştirdiğimde paralellikten dolayı E F A B'ye paralel çünkü E K L üçgeninin alanı E B L üçgenin alanına eşittir. Aynı zamanda C L F üçgenin alanı F L B üçgenin alanına eşit olacaktır. Dolayısıyla taralı alanlar toplamı E A B F paralel kenarın alanının yarısı olduğundan dört santimetre kare. Dolayısıyla burası dört santimetre kare. F E A B paralel kenarın alanı sekiz santimetre kare olduğundan burası da tamamı sekiz santimetre kare olduğu için A B C D paralel kenarın alanı on altı santimetre kare olacaktır. B C uzunluğu on, on santimse A D uzunluğu da on santimdir. İç ters açılardan burası da alfa olduğu için D A E ikizkenar üçgen ve D E uzunluğu on santim olacaktır. D C on dört santim, A B'nin de on dört santim olması gerekir. O halde A K uzunluğu altı santimdir. Ve D A K dik üçgeni altı sekiz on üçgeni olacaktır. Açıortay teoreminden D F'nin F K oranı beş bölü üç olduğu için ve D K uzunluğunun tamamı sekiz santim olması sebebiyle D F beş, F K'da üç santim olması gerekir. Taralı alanı bulmak için E A B C yamuğundan F A K dik üçgenin alanını çıkaracağım. O da yamuğun alanı dört artı on dört çarpı yükseklik sekiz olması sebebiyle sekiz bölü iki eksi üç çarpı altı bölü ikidir. Denklemi düzenlediğim zaman on dört artı dört on sekiz, ikiye bölersem dokuz, yetmiş iki eksi dokuz, altmış üç santimetre kare olarak bulunur. A B on santim, D C de on santim olması sebebiyle D E uzunluğu sekiz santimdir. İç ters açılardan D B C açısının ölçüsü doksan derece ve karşımıza Öklit çıkar. H kare yani E B'nin karesi iki çarpı sekiz on altı olduğundan E B uzunluğu dört santim olacaktır. Bu durumda paralel kenarın alanının yarısı yani D B C üçgeninin alanı on çarpı dört bölü ikidir. Yani yirmi santimetre karedir. Paralel kenarın alanı ise bunun iki katı kırk santimetre kare olacaktır.
Köşegenler paralel kenarı dört eşit alana bölmesi sebebiyle bizden istenen A B F üçgenin alanı kırkın dörtte biri yani on santimetre kare olur. Eşit açılara alfa diyelim. A D B C'ye paralel olması sebebiyle iç ters açılardan burası da alfa olacaktır. Yine bakın burada kelebek benzerliği görüyoruz. Benzerlik oranı bire iki olması sebebiyle A B uzunluğu sekiz santim, D C uzunluğunun da sekiz santim olması için F C'nin dört, C K'nın da dört santim olması gerektiği ortaya çıkıyor. Yine ters açılardan buradaki açıda alfa olduğundan D F dört santim ise A D de dört santim, B C de dört santim. Dolayısıyla B K uzunluğu toplam sekiz santim olacaktır. A B uzunluğu beş santim ise D C uzunluğu da yine beş santimdir. A D yedi santim ise C B'nin yedi santim olması için C F'nin üç santim olması gerekir. İç ters açılardan D F C açısının ölçüsü doksan derece ve D F C dik üçgeni üç dört beş üçgeni olması sebebiyle D F uzunluğu dört santimdir. A B E üçgeninin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. Paralel kenarın alanı taban yedi, yükseklik de dört santim olduğu için yedi çarpı dörttür. Bunu ikiye bölersem E A B üçgeninin alanını bulurum. Yani cevap on dört santimetre karedir. A E K C'ye paralel olarak verilmiş. Kelebek benzerliğinden ikinin dörde oranı yani bire iki oranı olması sebebiyle D E uzunluğu beş santim. D C'nin on santim olması için E C'nin de yine beş santim olması gerekiyor. Paralellik var. D E E C eşit olduğu için F E D K C üçgeninin orta tabanı ve K C uzunluğu dört santim olarak karşımıza çıkar. C E uzunluğu beş santim, K C uzunluğu da dört santim olduğu için istenen sonuç dokuz santimetredir. Karşılıklı kenarların eşitliğinden B C uzunluğu on üç santim ise A D uzunluğu on üç santim olacaktır. D A E bir dik üçgendir. İç ters açılardan D E A açısı doksan derecedir. Ve beş, on iki, on üç üçgeni olması sebebiyle D E uzunluğu on iki santim. A B on altı ise D C de on altı santim olacaktır. dört kere üç, dört kere dört, E C uzunluğu dört kere beş, yirmi santim olur. E C'ye A dersem verilen eşitlikten B E'nin iki A olması gerektiğini görüyorum. B C uzunluğu üç A ise A D uzunluğu da üç A olacaktır. Şimdi karşımıza kelebek benzerlikleri çıkıyor. Bunları görelim. Bakın bir ikiye üç oranı söz konusu.
Bir de köşegenlerin birbirine ortalaması sebebiyle benzerlik oranı bir. Bu ikisini birleştirirsem ikiye üç oranı olması sebebiyle F B'ye dört K dersem ikiye üç oranı olması sebebiyle F D altı K olacaktır. Tamamı on K, yarısı beş K olduğundan D K beş K, K F'nin de K olması gerekir. Tamamı on K yirmi santim olduğundan dolayı K uzunluğu iki santim, yani aranan cevap D şıkkıdır. İç ters açılardan eşit açılara alfa dersem burası da alfa. Karşılıklı kenarlar eşit olduğu için C B uzunluğu dört santim, E B uzunluğu da dört santim olur. E F B üçgeninde Pisagor uygularsam E F uzunluğu üç santimdir. Açıortay üzerindeki bir noktadan kollara çizilen yüksekliklerin eşit olması sebebiyle E H uzunluğu da üç santim olacaktır. O halde taralı alan taban çarpı yükseklik bölü ikiden dokuz santimetre karedir. Paralellikten dolayı D E A açısı kırk iki ile on sekizin toplamıdır. Yani altmış derecedir. altmışın karşısına bir dik çizersem otuz altmış doksan üçgeninden otuzun karşısı sekizin yarısı dört. O halde A H uzunluğu altı santim olacaktır. D H uzunluğu da yine dört kök üç santimdir. D H A dik üçgeninde Pisagor uygularsam buradan A D uzunluğu iki kök yirmi bir, o da aynı zamanda B C uzunluğuna eşit olacaktır. D A B üçgeninde D E iç açıortay olduğu için sekizin dörde oranı A D'ye iki M dersem A E uzunluğuna M demem lazım. B C uzunluğu yine iki M, D E uzunluğu da iki M olacaktır. İç açıortay özelliğinden iki M çarpı sekiz eksi dört çarpı M'nin karekökü iki M olması sebebiyle dört M kareye eşittir. on iki M eşittir dört M kareden M'ler sadeleştirdiğimiz zaman M uzunluğu üç santim olarak karşımıza çıkar. Yani A D uzunluğu altı santimdir. Dolayısıyla çevre yedi artı altı on üçün iki katı yirmi altı santim olacaktır. B C uzunluğu dört santim ise A D uzunluğu dört santimdir. Kelebek benzerliğinden üçe dört oranı var. Aynı zamanda D F uzunluğu bize yedi santim olarak verildiği için E F'nin üç, D E'nin de dört santim olması gerektiğini buluyorum. Bu durumda D E C üçgenin alanı taban dört, yükseklik de üç santim olması sebebiyle taban çarpı yükseklik bölü ikiden altı santimetre kare olacaktır.